Üsame radıyallahu anh anlatıyor bu hadiseyi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızlarından birisi Zeynep radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber gönderdi. Yani çocuğu rahatsızdı. Küçük bir çocuğu Zeynep radıyallahu anh Efendimiz'i gelmesini istedi ve ona da çocuğunun böyle bir can çekişmekte olduğunu, yani Efendimizin torunu o can çekişmekte olan gelmesini istedi. <coughs> Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bir hakikati genel geçer ve her Müslümanın uyması gereken teslimiyet ve kader konusundaki tevekkülü nasıl olması gerektiğini bu mübarek sözleriyle ifade buyurdular. Sen geri dön ve ona, yani Zeynep radıyallahu anh'a de ki enne lillahi teala ma ahade ve lehu ma a'da. Veren de Allah'tır, alan da Allah'tır. Yani her zaman bunlara hazırlıklı olmamız lazım. İmanımız sağlam olması lazım. Rabbimizin bu ilkesini Efendimiz kızına dedi ki veren de Allah'tır, alan da Allah'tır. Ve kullu şeyin indehu bi ecelin müsemma. Ve her şeyin de bir eceli vardır. Yani ölüme hazırlıklı ol. Yani çocuk vefat ederse buna hazırlıklı ol. O mesajı veriyor. Femurha, sonra ona şunu emret dedi. O gelen elçiye dedi ki fel tasbir, sabretsin, vel tehtesip ve sevabını Allah'tan umarak bir kadere tam bir teslimi içerisinde olsun. Tabi <coughs> Efendimizin kızı Zeynep radıyallahu anh çok fazla ısrar edince sonrasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gitti. Tabi çocuğu kucağına verdiler. Çocuk da can çekişiyor. Efendimiz çok böyle yaralandı. Gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Tabi beraber gittiği sahabe-i kiramdan <coughs> dediler ki ya Resulallah, yani sen de mi ağlıyorsun diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bunun bir Allah'ın rahmeti olduğunu, ancak Allahu Teala bu rahmeti insanların kalplerine koymuştur. Ve merhamet edene ancak Allahu Teala merhamet eder. Ancak merhametten mahrum kalana ise bu merhametten de bir nasip verilmez. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada çocuğu görünce duygulanması, ağlaması, üzülmesi, bu da nedir? Bu da bir insani bir durumdur. Ama altını çizeceğimiz önemli husus nedir? Biz Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Alan da Allah'tır, veren de Allah'tır. Dolayısıyla emaneti Allah bize verdi. Al sen bununla sevin dedi. Sonrasında hadi emaneti şimdi vakti geldi alıyorum dedi. Yani emaneti verdiği zaman çocuğu ya da sevdiklerimizi bize verdiği zaman nasıl seviniyorsak aldığı zaman da isyan etmemek lazım, baş kaldırmamak lazım. Rabbimizin emrini çiğnememek lazım. Ve hadis-i şerifte de gördüğümüz gibi her şeyin bir eceli vardır. Bize düşen sabretmektir. Ve aynı zamanda sevabını Allah'tan bekleyerek ne yapmamız lazım? O teslimiyeti, tevekkülümüzü iyice sağlam kılmamız lazım.